Neden yürüyoruz? Nereye doğru yürüyoruz biz şu anda? Ne yapacağız ki buralarda? A V M falan gitseydik ya.
Sabah yürüyüşünü de aradan çıkarmış oluruz. Yani benim altı bin adım atmam lazım. Hele senin daha da çok. Gelinlik giyeceksin. Biraz daha fit olman lazım. Aa, bak yürüye yürüye Nilüfer'in dükkanına gelmişiz. Ay gelmişken içeri bir bakalım. Yani bir sürü şey var dükkanda. Zaten tasfiye ediyoruz. Yani hem de bedava. Niye? Çünkü bizim.
Heh. Ama Sema anneciğim, hani bunlar rafta kalmış, satılmamış, öyle tozlanmış gitmiş, modası geçmiş bunların hep bak.
Moda nedir Ceylancığım?
Nedir?
Moda on yılda bir başa sarar. Yani sana tekrar tekrar aynı şeyleri aldırmak için uydurulmuş bir kavram. Bu kadar.
Tamam. Bu ne? Bu ne ya?
Ya anne olmaz buradakilerle. Siz normal bir çeyizciye gidin.
Ben de öyle söyledim ama.
Ay bir susun. Şunun güzelliğine bak.
Anne bu elli iki beden.
Ay ne var? Bu kız hiç hamile kalmayacak mı yani? Üstelik ikinci doğumdan sonra kim bilir kaç beden olacak, öyle değil mi?
E, elli iki beden olmayacağım ama herhalde Sema anneciğim. Biraz kendime bakarım yani. Bu ne böyle şey, çadır gibi bu.
İyi. Heh, bak bu Doğan'a olur işte, tam bedeni.
Anne bu taş gibi. Doğan giyer mi bunu?
Bakayım. Bakayım. Aa, giymez bunu, giymez.
Ben bunu iki kere kaynatırım, bak ne oluyor siz o zaman görün.
İnşallah buharlaşır. O zaman onu kaynatırım.
Yani eğer robot süpürge alınacaksa bazı şeylerden fedakarlık etmemiz lazım, öyle değil mi?
Evet.
Aynen.
Öyle. Bakalım.
Yok artık.
Bu Doğan'a canım, şu fırfırları kestim mi, şuradan kestim mi şahane boksör olur bu. <laughs>
O şekilde.
Şu dantelin güzelliğine bak. Yumuşacık.
Bakamıyorum ben. Gözlerim kanadı çünkü şu anda. Sema anneciğim biz e, belli ki sizinle bu çeyiz işine aynı perspektiften bakamıyoruz. O yüzden ben şöyle oturayım biraz.
Anneciğim bunlar zaten satıldı. Gelip birazdan alacaklar. Böyle olmaz. Gelin kaynana ilişkimiz hızlıca duvara toslayacak birazdan. Ben senin yerinde olsam bu kızı alırım, normal bir çeyizciye götürürüm. Hatta ben de geleyim sizle. Düğün üstü başımıza bir şey gelmesin ha.
Aman her şeyi çok iyi biliyorsunuz maşallah.
Tamam tamam. Ben şu kapıyı kapatayım.
Ceylan, hadi gidiyoruz.
Gerçekten mi?
Evet.
Çeyiz şeyine mi?
Evet, evet.
Ay koşun koşun koşun. Kapanmadan. Şeyler.
Ya Şükran, ya Şükran, ya Selam, ya Marcela, Marcela, Şükran ya Marcela. Esselam. Bonjour, bonjour, welcome, willkommen. Evet hanımlar, hoş geldiniz. Durun tahmin edeyim hanginiz gelin. Evet. Siz, siz gelinsiniz.
Ha, evet.
Kayınvalide biraz tersinden kalkmış belli ki ama hemen çözeriz. Bir Melisa çay alır mıyız?
İyi.
Veya böyle kahve likörlü güzel bir kahve. Buyurun buyurun oturun. Oturun oturun.
Ay ne gerek var canım, işimize bakalım hadi.
Peki.
Şöyle ki <clears throat> bizim bir listemiz var zaten. Ben liste yapmıştım. Şöyle göstereyim size. Böyle bir listemiz var.
Listemiz var.
Üstüne çizmediklerimizi şöyle bir...
Ah benim güzelim. Sen liste mi yaptın ya? Bunlar mı kaldı artık? Artık her şey set. on üç farklı seviye setten oluşan bir takımlar var burada.
Aa.
Evet. Damadın mesleği ne sen onu söyle.
Aa, artık mesleğe göre mi çeyiz alışverişi yapılıyor?
E tabii ki tatlım. Yani şimdi ben bir Arap şeyhinin müstakbel eşiyle, plazada çalışan I T'cinin müstakbel eşine <laughs> aynı seti sunamam herhalde değil mi?
Hı. Bizimki prens. Yani çalışmıyor. Babasında altın madenleri var.
Ha.
Ne? Merak ettim ya, göreceğim ben o seti.
Hiç inanmadım ama anlarız. Bir adım öne gelebilir misin? Geç geç. Heh. Avukat. Anne emekli. Kızın annesi tavırlı. Çünkü oğlan azıcık değişik.
Falcı mı bu ya? Ne bileyim. Nilüfer abla benim tüylerim diken diken oldu.
Ve beş numaralı set. Bir gelin ve damat için her şey düşünülmüş.
Ay.
İç çamaşırlarından tıraş bıçaklarına. Kumaşlarımızın hepsi ithaldir.
Çok güzel yerleri zaten.
Sandığı bile Bali'den getirttik sandığı.
Ay ne diyorsunuz?
Kaç para bu?
Otuz bin.
E fena değil.
Değil mi? Ay sen şimdi
Otuz bin euro, euro.
Ne?
Evet.
Yuh!
Sen bir gel bakayım buraya.
Gelirim ama pazarlık yok.
Hı hı, gel gel.
Ya of ya.
Şimdi bak, sana yirmi beş bin lira veriyorum.
Hı?
Bütün seti toplatıyorsun. Bir taksi çağırıyorsun. Bagaja hepsini yerleştiriyorsun.
Kusura bakmayın hanımefendi. Bir...
Nasıl bir rakam
Özür dilerim.
Bitti mi?
Bitti.
Hı.
Ama bak bak ciddileşti. Ne dedi acaba?
Ne bileyim.
Annem ne yapıyor gerçekten hiç anlamıyorum.
Dikkat, dikkatli git. Çizilmesin. Heh. Sarsma. Aynen. Dikkatli koy bakayım. Koy. Ha, düzgün, düzgün. Çizilmesin. Düzgün. Tamam, sakin, tek tek koy. Tek tek. Ha, oğlum yavaş. Ha. Ya ama ama bu nasıl bir bagaj şimdi böyle şoför bey? Öpeyim Sema ablam. Reise de ayrıca selamlar.
Tamam, söylerim.
Hürmetler.
Hadi geçin.
Yuh anne ya.
Ama ne var canım?
Gel Ceylancığım.
Bu adamlar şu anda bizi, bizi mafya sanıyor yani. <laughs> Sema anneciğim çok alemsin ya.
Geç anne geç, hadi sen de geç. Bir mafyalığımız eksikti, Allah'a şükür o da oldu.